Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Bugün elimizde bulunan şu ak gürgen bağlama burgusunu siyaha çevireceğiz ve üzerine sedef koyacağız şöyle. Bitmiş hali bu şekil olacak. Bugün sizlere bunu göstereceğim. Öncelikle ak gürgen burgularımızı dikey olarak önceden hazırladığımız delikli tahtamıza yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, burgularımızı dikey olarak daha önceden hazırladığımız delikli tahtamıza yerleştiriyoruz. Şimdi boyama işlemine başlayacağız. Biz siyah renk yapacağız bunları ama isterseniz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, boyama işlemine başlıyoruz. Sprey boyamızla burgularımızı şöyle siyaha çevireceğiz. Boyanmayan yer kalıncaya kadar boyamızı atıyoruz üzerlerine. Tamamen siyah olması gerekiyor. Özellikle üst kısımları tamamen boyanması gerekiyor arkadaşlar. Sedeflerimiz rahat tutsun diye olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, boyama işlemimiz şimdi bitti. Kuruduktan sonra sedeflerini takacağız. Sonra üzerine vernik atacağız. Evet arkadaşlar, burgularımızın boyama işlemi bitti. Boyalarımız kurudu. Şimdi sedeflerimizi takacağız. Süsleme işlemine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, sedefleme işlemimiz bitmek üzere. Hemen üzerlerine bunların parlak vernik atacağız. Evet, burgularımızı sedefledik. Şimdi üzerlerine parlak vernik atacağız. Parlak vernik hem sedeflerimizi tutacak, üzerine kaplayacak, hem de burgularımıza güzel bir görüntü sağlayacak. Evet arkadaşlar, burgularımızı şimdi parlak verniğini atacağız. Ve bu işlemden sonra kurumaya bırakacağız. Burgularımız kuruduktan sonra kullanıma hazır olmuş olacak. Bu işlemi iki üç sefer tekrarlayacağız arkadaşlar. Evet, ilk kat verniğimizi attık, kurumaya bırakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son kat verniğimizi atıyoruz şimdi. Bu işlemden sonra kurumaya bırakacağız. İşlemimiz bittikten sonra da burgularımız kullanmaya hazır olacak. Evet arkadaşlar, akgürgen burgularımızı boyadık, sedeflerini taktık, vernikledik. Burgularımız kurudu. Şu anda kullanıma hazırlar. Siyah bağlamalarımıza bunları kullanacağız. Evet arkadaşlar, burgularımız şu an kullanıma hazır. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Cümleten iyi günler diliyorum.